Bakın şu anda e, İran'a baktığımızda tabii hep e, bunlar tedricen aklımıza geliyor. E, İran kendi komutanlarını kendi ülkesinde e, koruyamadı ve A B D'ye kurban verdi suikaste. Karşılığında ne yapabildi? Hiçbir şey. Bu olaylar Türkiye'de olsaydı sizce Türkiye'deki muhalefet ve Türk halkı ne yapardı? Sokaklara dökülürdü. Yani bu devlette kalacak olan bir eylem değildi yani. Sokakta bizi görenler, yani Türkiye, e, Hamas içerisinde Türkiye'den giden kimse yok mu? Türkiye'den, yani bu cümleyi sarf etmek biraz bana riskli gibi geliyor ama ya biz oraya nasıl gideriz diyen onlarca insan oluyor.
Tabii.
Hı. Gün içerisinde. Dolayısıyla Türkiye böyle bir kapıyı açsa var ya, Türkiye böyle bir kapıyı açsa şu andaki Hamas'ın mevcudunun on katı oraya insan gider.
Çok daha fazla. Tel örgüleri atlayıp geçerler.
O kadar yani. Bu, bu, bu şekilde. Dolayısıyla buradaki mesele gerçekten bakın biz bundan daha birkaç yıl önce, yani birkaç yıl dediğim istihbaratta devletlerin tarihinde on yıl belki bir gün hükmündedir aslında. Biz MİT olarak bin dokuz yüz yetmişli yıllarda C I A'den maaş alan, MİT'in başkanlığı maaş aldığı bir e, ülke, ülke konumundaydık. bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda e, Mossad kurulduğunda, bin dokuz yüz kırk sekizde e, Türkiye'de istihbarat birliği kurulduğunda MİT'i tamamıyla teşkilatlanan C I A'dir. Ve bana göre Hakan Fidan'a kadar olan gelinen süreçte MİT her zaman için dışa bağımlı ve C I A'nin kontrolünde ve ondan müsaadesiz ve habersiz ve onaysız ve onun yönlendirmediği hiçbir operasyona iştirak etmeyen bir konumdaydı. Ancak Hakan Fidan'a saldırı niçin geldi? Niçin Hakan Fidan'ı İrancı olmakta suçladılar?
Bravo. Bravo. Niye tutuklu, tutuklamaya sevk etmek istediler?
Bugün bunların tutuklama sevkiyatı, bunların hiçbirisi şu an konuşuluyor mu? Konuşulmuyor. Çünkü bir başlayıp geçmemek lazım. O tarihten itibaren MİT ilk defa yerli ve milli bir istihbarat birimi haline gelmeye başladı. Dolayısıyla bütün bunların hepsine baktığımızda ki bunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aklı çok önemlidir. Amerika'da istihbarat doktorası yapan birisi Hakan Fidan. Evet. Yani aslında belki Cumhurbaşkanı Erdoğan ta başından beri bunu planlamış ve hedeflemiş. İşin ilginç tarafı şu da var. E, MİT müsteşarı olması için bir insanın en az altı ay ve bir yıl kadar, o zamanki, şu anki pozisyon bilmiyorum ama o zamanki durumda okumuştum bir makalede, bir e, başbakanlık müsteşarlığı, yani bir müsteşarlık yapması gerekiyordu. Müsteşar makamında olması gerekiyordu ki MİT başkanlığına, MİT müsteşarlığına atanabilsin. Dolayısıyla başbakanlıkta müsteşarlığa geçen Hakan Fidan daha sonra e, MİT müsteşarı olmuştur.
Yani hazırlanarak.
Hazırlanarak yani. Bu bir aklın sonucu. Dolayısıyla bu akıl neyi gerektirdi? Bu akıl on iki tane İsrail ajanı yakalandı Türkiye'de. İranlı ajanlar yakalandı. Ya Mossad'ın ajanını dünya üzerinde hiç duyduk mu biz? Hiç herhangi bir ülkenin ben bir tane Mossad ajanını yakaladım dediğini.
Ben hiç duymadım yani. Ama Türkiye on iki Mossad ajanını kıskıvrak burada yakaladı.
Malezya operasyonu o demir kubbe ile ilgili muazzamdır yani.
Aynı şekilde İran, İran, İranlı ajanların Türkiye'den arabanın bagajında bir insanı İran'a kaçırmak isterken suçüstü yakalandı. Bunlar hep hı hı. Milli İstihbarat Teşkilatı yaptı. Dolayısıyla bu açıdan dünya üzerinde bir güven telkin eden istihbarat birimi var. Ben tabii bu operasyon detayları verilmedi. Yani stratejik olarak konuşan insanların da bu anlamda e, doğruya isabet ettirmiş olsa bile bildiğinden değil, olması muhtemel hareket tarzlarından dayalı yorumlar olarak ben değerlendiriyorum.
Yoruma dayalı.
Çünkü ben bir askerim, düşünüyorum, bakıyorum görüntülere, çıkan haberlere bakıyorum, bir sonuca varamıyorum yani. Ancak basına sızan haberlere baktığımızda diyor ki önce diyor tek tek uçaklardan diyor rehineler indirildi hı hı. ve bunlar MİT personelinin kontrolünde diğer uçaktaki rehine alınmadan al, verilmedi diyor.
Bravo.
Ve bunlara herhangi bir suikast, çünkü geçmişte yani ne olabilir? Düşünsenize Rusya'nın e, rehinelerini arıyorsunuz, Amerika'ya teslim ediyorsunuz. Ama Amerikalılar bu şeyde o, e, izlemiştik buna benzer suikast olaylarını. E, Selahattin Eyyubi'nin e, dizisi çekiliyordu ya Tuğba Hanım.
Bravo.
O dizide e, teslim edilirken arkadan bir ok atarlardı, giden rehineyi yolda vururlardı değil mi?
Tuğba izlemez o tür dizileri abi.
Aynı şey burada da aynı şey burada da olabilirdi.
Siz bana anlatın. Ah Tuğba.
Dolayısıyla bütün bunların hepsi şu. Her anlamda teknik, hı hı. teknolojik, fiziki anlamda bu rehinelerin can güvenliği, hayat güvenliği, bakın bize emanetti, MİT'e emanetti.
Bize emanet.
Hatta şunu ifade edeyim, bu da bir tahmin yorum. Hı hı. Bu uçaklar MİT'in koordinesiyle emin olun her ülkeden kalktığından itibaren ilgili ülkenin hava kuvvetleri tarafından korunarak gelmiştir.
Tamam.
Yani yolcu uçağına bindirip gelmedi bu insanlar.
Sinyal kapatarak indirmişler Esenboğa'yı.
Dolayısıyla bütün bu operasyonların hepsi çok ciddi bir koordinasyon ve bir güven istiyor. Peki. Bu güvenden dolayı MİT gerçekten bizim gurur kaynağımız olan bir operasyona imza atmıştır. Başarılı olmuştur. Amerikan Başkanı ve Putin'in değer verdiği, önem verdiği e, bu rehinelerin nezdinde Türkiye karizmasını ortaya koymuştur.